Şimdi çok pratik 38 bedenden biraz da modernize olmuş bir etek anlatacağız. Yapılışı çok basit. Kullanımı havalı bir etek oluyor. Sarkaçlarından dolayı eteğin uçları sivri sivri inecek. Üst kısmı yukarıya doğru kalkacak. Bunun altına biz eşit oranda pile değil de pırpır havasında parbele dikeceğiz, tamam mı? Şimdi geldik kalıbımızı anlatmaya. Kalıbımızın en genişliği 1 metre 20 santim olacak. Boy genişliği de 56 santim olacak. Bunu neye göre belirledik? Belimize göre belirledik. Şimdi belini ölçüyorsun önce. Ölçtükten sonra biz şimdi 38 bedene göre uyarladık. Arkadaşımızın beli 80 santimdi. Biz ne yapıyorduk küloş eteklerimizde? Pi sayısına bölüyorduk. Pi sayısını bilmiyorsan 3'e böl geçerli demiştik. Biz arkadaşımızın direkt 3'e böldük ve yuvarladık. 27 santime yuvarlamışız. 26 almışım ben orada. 26 santim de yapabilirsiniz. Direkt 26 olarak kabul edelim. 27'yi yuvarlamayalım. <clears throat> 26 santimden yola çıkarak önce 1 metre 20 santimi 2'ye bölüyorsun. Her iki tarafı da 2'ye bölüyorsun. Böldükten sonra sağa 26, sola 26 olacak şekilde önce bir işaret atıyorsun. Bu dikliğin üzerinde de orta noktadan aşağıya doğru 26 santimi iniyorum. Ve her ölçtüğüm nokta 26 santim olacak şekilde işaretleyip yayımı çiziyorum, yuvarlağımı çiziyorum. Bunu yapmamızdaki maksat ne? Biz bunu ikiye böldük. Çünkü bir tarafım ön, bir tarafım arka olacağı için. Tamam mı? Eteği iki bölümden oluşturacağız ama tek bir parça üzerinde. Anlaşılmayan bir şey yok değil mi? Şimdi 26, 26 daha ne yapar? 52 santim yapar değil mi? Senin belin 80'miş. Hocam 52 80'e nasıl olur? Olur. Nasıl olur? O ovallikle, o yayla zaten turu tamamlarken belinin genişliği olan 80 santimi buluyorsun. Maksadımız o zaten. Eteğin hem önünü hem arkasını aynı kalıp üzerinde çalışıyoruz. Sağa doğru 34 santim, sola doğru 34 santim olarak verdik. Senin kumaşının genişliği fazla ise 45 santime kadar da çıkabilirsin. Keşke 1 metre 60 santimlik kumaş enleri, 1 metre 80 santimlik kumaş enlerine sahip kumaşlarımız olsa. Özel üretimlerdir, vardır piyasada. Bulursan ona göre yanlardan sarkacak olan noktaları daha uzun olur. Tamam mı?
Buna göre şimdi biz kalıbımızı çıkarttık. Kalıp bu kadar. Sadece arka kısmında fermuar koyacağız. 18 santimlik bir fermuarımız olacak. İster bunu, bu şimdi bas kalıp ya, bas kalıbı şablonu çevirirken biz dikiş payı veriyoruz ya, ister dikiş payının içerisinde verirsin bu fermuarını, istersen ekstra 1 santim daha alıp verebilirsin dedikten sonra şimdi eteğin nasıl olduğunu algılayabiliyor musunuz? Şu parçayı ben şöyle aldım bak.
Şurada belli.
Şurası senin belin. Senin yan hatların neresi?
Şu uçlar mı? Hani katlayacak mı?
Evet, katlayacağız ama yan hatların
İşte yan ortadaki yana mı gelecek?
bak.
Yan.
Şurası senin arka ortan olduğuna göre, fermuar konulan noktan olduğuna göre arka ortası. Diğer arka ortan da
Mikrofon getirmeseydi.
Tamam. Şunla şu yan. Ortayla yan.
dönüş burası.
İkisinin ortası da yan orta.
Evet. Şöyle kat.
Arka ortası.
Ortadaki yan oluyor.
Demek ki bu
Yan.
Yani.
Hayır, orta, ön orta
Yan mı orası?
bence ön ortası.
o. Ön orta orası.
Ön ortası.
Hmm.
İkisinin ortası o zaman ön
Ha, tamam,
Senin
orta.
ikisi birleşecek.
bak şuraların
Tamam.
Evet.
aslında yan.
Tamam, anladım. Şurası birleşecek.
45 derecelik açıların yan aslında.
Hmm.
Burası senin ön ortası.
Ön ortası.
Anladım.
Bak modelde de zaten bak modelde de uzun
Şunlar arkaya gelecek.
Bedenin de arka gelir.
olan kısımlar, bak uzun olan kısımlar yanlarda.
Kilosu ya, kilosu ya.
Demek ki senin şurası 56 santimden kısa, 26'yı 56'dan çıkartırsan 30 santimlik senin şu önün 30 santimlik bir mesafen. Şuraların kaç santim? 56 santim.
56.
Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Anladım.
Demek ki yanlar sarkıyor. Şimdi bunun altına 30 santimlik sen boyuna göre onu ayarlayacaksın. 30 santimlik tam tur olacak şekilde. Nasıl yani tam tur? Bak 56, 1 metre 20 santim, 56. Yani kaç santim oldu? 1 metre 12 santim, 1 metre 20 santim daha, 2 metre 32 santim, 2 metre 32 santimlik bir kumaşa ihtiyacım var. Boy olarak, en olarak dikiş paylarını koyacaksın zaten. Kumaşının şu derinliği de 30 santim boyuna göre. 30 santimlik de boyu olması gerek. 2 metreye 30 santim olacak şekilde dikdörtgen bir parça oluşturuyorsun. Tabii yeterli olmayacak. Ne yapacaksın? 1 metre 20 santim olduğuna göre iki parçadan oluşacak. Bu da artık etrafında Döndürerek dikiyorsun. Diktikten sonra arkasını montajlayıp fermuarına dikiyorsun. Şu görüntü elde ediyorsun. Giydiğinde, tamam mı? Mantığını anladınız değil mi? Sadece ucuna parça dikilecek. Bu kadar. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Sen bunu 30 santim değil de boyun kısadır. 25 santim yaparsın. 20 santim yaparsın. Tamam mı?
Sen nereye gidiyorsun?
Eteğinin şu alt parçasını dikmeden önce bir şunu diktiniz ya. Fermuarını montajladınız. Arkasını diktiniz. En son etek ucunu dikeceksiniz ya. Bir giyersiniz, bakarsınız. Kaç santim kadar yapıp da bileğime kadar yanlardan gelsin. Önü çünkü açık olacak. Önünde çok açık olmasını istemediğim için 5 santim, 5 santim bile sizin için önemli. O yüzden bir giyip kontrolünü yapın. Tabii biz 30 santim verdik. 30'a göre siz 35 de yapabilirsiniz, 40 da yapabilirsiniz, 20 de yapabilirsiniz. Mantığa göre baktığında normal bir bedenin etek boyu 1 metre 5 santim, 1 metre 6 santimdir. Yani 50 santime kadar aslında şu pırpır detayını uzatabilirsiniz. Tamam mı? Size kalmış. Çok da yerlerde sürünsün istemediğimiz için biz 30 santim diyoruz. Bilek boyu olsun, rahat olsun, kibar olsun. Tamam, bu kadar. Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Yok hocam.
Tamam. Anlaşılmayan bir şey yok. Tamam.